Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bufflanan Garen'i hangi ürünle, hangi eşya dizimiyle oynayabiliriz onlara bakacağız. Gelen buff'a bakalım. Taban saldırı gücü altmış altıdan altmış dokuza çıkmış. Zırhı da otuz altıdan otuz sekize. Zaten güçlüydü. İyice güçlendirmişler. Bakalım nasıl olmuş. Rünlerden de en iyi yenilmez gidiyor burada. Yenilmez, zafer, efsane çeviklik, son darbe. Bunları neden giriyoruz? Anlatayım. Yenilmez E skill sayesinde çok hızlı bir şekilde stackleniyor, çalıştırılıyor. Buradan zaten pratik zeka kullanamıyorsunuz. Mananız yok. Şifa taşkını da genel olarak A D C'lerde iyi oluyor. Burada zafer kesin tercih. Bunu değiştirmeyin. Burada e, iki seçenek var. Ya efsane çeviklik ya da sıvışma girebilirsiniz. Karşıda hiç C C yoksa genelde oluyor. O yüzden sıvışma giriyoruz. Yoksa efsane çeviklik girebilirsiniz. Burada da canınız yüksek olacağı için kasacağınız bu build'den dolayı biç devir e, girmiyorsunuz. Burada ne diyor? Rakibin canı sizden fazlaysa eğer çalışıyor. Burada son direniş en iyisi. Neden son darbe girmiyoruz onu da söyleyeyim. Çünkü zaten canı belli bir seviyenin altına indikten sonra ulti ile kesebiliyorsunuz. Bu yüzden gerek olmuyor son darbeye. Burada son direniş iyi oluyor. Sağ taraftan da e, rünler değişebiliyor. Şöyle, eğer siz ayrı kitleme yapıp kulelere vuracağım diyorsanız tahrip girebilirsiniz. Bu değişmez genel olarak. Kondisyon iyi. Çünkü W skill'in pasif sayesinde zırh ve büyü direnci geliyor. Burada da yüzde üç arttırır diyor zırh ve büyü direncini. Böylece çok tank olabiliyorsunuz. Tahrip yerine aşırı büyüme girebilirsiniz. Şöyle, ya da çok C C varsa bu bana yetmez diyorsanız ekstra bir C C daha girebilirsiniz. Bu şekilde. Eşyalardan önce üçlü kuvvet mi hız kesen mi alalım ona bakalım. Bunların hasarları nasıl çıkıyor? Kuklalara karşı deneyeceğiz. Bakalım hangisi daha çok hasar vuruyor, hangisi daha iyi oluyor onu göreceğiz. Önce üçlü kuvvetten başlayalım. İki seviyede deneyelim çünkü üçlü kuvvetin pasifinden dolayı Q'su çalışıyor mu ona bakacağız. Gördüğünüz gibi Q'su oto atak yerine geçiyor, çalışıyor. Bu yüzden Q'su ile direkt üçlü kuvvet tetikleyebilirsiniz. Q E yapabilirsiniz. Bir oto atak atmanıza gerek yok arada. Bakalım ne kadar vuracak Q E. sekiz yüz otuz üç vurdu. Şimdi hız kesen de deneyelim. Hız kesen de deniyoruz. Q attık, E attık. İtemi kullandık. altı yüz seksen beş vurdu. Gördüğünüz gibi üçlü kuvvet hasar konusunda daha iyi. Bir de yenilmeze dikkat edelim. Yenilmez nasıl çalışıyor? Attık Q'yu, E'ye bastık. altı, sekiz, on, on iki. Hemen çalıştı. Daha E'nin yarısında çalıştı.
Şimdi diğer itemlere bakalım. Karşıda eğer tank varsa karabalta alabilirsiniz. E skill'iniz zaten yüzde yirmi beş zırhını delecek rakibin ama eğer ben daha çok zırh azaltmak istiyorum diyorsanız yüzde otuz da buradan zırh azaltabilirsiniz. Sanki A D C kesiyormuşsunuz gibi tank kesebilirsiniz. Bakın zırh verelim buna. Bakalım tüm skillimizi boşalttığımız zaman üzerine ne kadar zırhı kalacak göreceksiniz. Şuraya dikkat edin. Attık, E attık. seksen, yetmiş beş, elli üç, elli üçe kadar düştü. Bu item de çok güçlü. Bunu kesinlikle öneririm. Fani hatıratı. Bunu kesinlikle eğer karşıda tank varsa bunu kesinlikle alın. yüzde otuz direkt zırhını yok ediyor. E skill'inden yüzde yirmi beş, buradan da yüzde otuz. Bunun kaç zırhı var? üç yüze üç yüz. Q attık, E attık. yüz, yüz elli sekize düşürdü. Bu direkt yok sayıyor. Burada göstermiyor. yüz elli sekiz zırhı var. Bunu yüzde otuzunu yok sayıyor. Şöyle. Q'ye attık. beş yüz yetmiş dokuz vurdu. Buradan herhangi bir A D itemi alalım. Ne alalım? Sterak alalım. Gördüğünüz gibi dört yüz on dört. Başka bir item deneyelim. Death's alalım. dört yüz otuz üç. Daha az vurdu. Başka bir item alalım. Yani buradan en çok A D veren ebedi alalım. Kritikle artıyor E skill hasarı. beş yüz kırk iki. Merhaba arkadaşlar, videoya geçtik. Karşımızda Mundo var. Mundo biraz bizim için sıkıntı. Çünkü cana göre vurduğu için bizi çok iyi bir şekilde dürtecektir. Şöyle bir gidelim lane'e. Safe oynayacağız bu lane'i. Şöyle farmımızı alalım. altıya kadar safe bir duralım. Jungle gelene kadar ya da. Şöyle bir takas girebiliriz. Güzel. Şu lane'i itip hemen base'e gitmemiz lazım. Tamam. Potumuza bastık. Sıçrasını aldık. Pasifimiz sayesinde canımız da olacak. Onun da olmayacak. Onun da canı doluyor ama bizimkinden fazla değil. Dive atabiliriz. Dive atarsak çok öne geçeriz. Hızlıca vuracağım şöyle minyonlara. Tamam, minyon kaybettirdik. Minyon kaybettirdik. Plate alıp dönelim base'e. Word burası. Base'e gitmiştir. Şöyle bir lane itelim. Aa, ışınlanı var.
Bu kötü oldu. İnşallah lane'i iter. Şu itemi alalım. Hemen koşalım. Canımız dolacaktır zaten. Çok doldurmadım canımı. Kardeşim bir pingleyelim. Gelsin şuraya. Üçlü kuvvet gideceğiz maç. Jarvan bota doğru gidiyor. Dışlama olsa şu an ölmüştü de. Farm'a yaklaştırmayacağız. Tamam, ultisini aldık. Word. Şimdi canımız dolacak bizim. Şöyle bekleyin. Ama o vurduğu zaman dolmuyor can. Dive atar mı? Tamam, yedi. Uzakta durun. Rakipten hasar yemediğiniz zaman canınız doluyor. Şöyle canı dolduran. Mundo matchup'ı birazcık sıkıntılı. Dodge'ladık. Harp vermeyeceğiz. Bekleyelim. Sürekli Q attığı için pasifimizi bozuyor. Bu birazcık sıkıntı oluyor. Q ile çok rahat farm alabiliyor. Jarvan'ı keselim. Aa, kesemedik. Tamam, ultisini aldık. Bizim hala ultimiz var. Tamam, kestik onu. Dive attık ona. Şöyle canımızı yüksek tutalım. Güzel. Bir de bir bakabiliriz de. Şöyle buraya kadar alalım. Tamam, bu da öldü. Base'e gidelim. Üçlü kuvvet bitmiş. Bitirelim onu. Lane'de biraz zorlandık. Mundo cana göre vurduğu için lane'de durmakta biraz zorlandık. Çünkü üç dört saniyede bir Q'su geliyor. Mundo da tapta güçlü. Ama ölmedik. Öl-, öldürmeyi denedik. Yani riske atmadan öldürmeyi denedik. Öldüremedik. Ama ölmediğimiz için geride düşmedik. O yüzden iyi durumdayız yani şu an. Zırh botu almış. Zırh almış. Ama karabalta gideceğiz biz. İkinci item. Ultim yok. Burayı yine zorlamak istemiyorum. Mid'de savaş var aslında ama. Şöyle zırhını iyice kıralım. Tamam, ultisini aldık. Lane'i itelim şimdi. Bakın çok da iyi oynamadım Garen'i ama lane'de hata yapmadık. Bu sayede Mundo da öne geçemedi. Biz de çok öne geçemedik ama biz bir yerlerden kill topladık. Şimdi buraya tarif vuracağım. Mundo mid'de. Fight'e gitti. Ben de tarifi vuracağım burada. Burada üçlü kuvveti çalıştırın. W bastım.
Geri çıktım. Yarı canını aldık. Bir dahaki sefere yıkacağız. Geldim buraya. Geldim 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 geldim. Sıçra atabilirim Sylas'a. Çok güzel. Bir ikilimizi aldık. E'si yok. Şöyle keselim. Yetişirim büyük ihtimalle. Hmm, yetişemedik. Botu iteceğim. Botun kulesine vuracağım. Kaptan da Mundo yarıyor. Orayı birinin tutması lazım. Bakın üçlüyü çalıştıracağım. Çalıştı. Bir attım, çalıştırdım. Vururken çalıştıracağız. Buraya birinin gitmesi lazım. Base'e gideyim ben. Kimse gitmiyor. Base. Kimse gitmediği için biz gideceğiz. Karabalta alıyoruz ikinci item. Mundo var, tank. Geldim geldim geldim. Nereden çıkacak? Tamam, bekliyorum ben burada. Gel gel. Çok güzel killimizi aldık. Sion da bottan itiyor. Ona gidelim. Sion support mu oynuyor adam? Oha. Karabalta bitmiş. Base atalım. Teleportumuz yok. Baron var. Ben burayı tanklarım. Burayı da rahat bir şekilde alırız. Kapı itelim. Hemen hiç durmuyoruz.
Cesur ve adil ol. Azmini kaybetme.
Buradan çıkamayacağız. üç kişi geldi. Şimdi şu itemi alacağız. Karşıda çok tank var. Hasar artışını yani şaşıracaksınız. Kestik. Ejder alıyorlar. Biz de kuleyi açalım. Güzel, hemen şu kuleyi açıyoruz. Kuleyi tanklayacağım. Tamam, hepsi öyle, o yüzden bu kuleye vuracağım. Üçlüyü çalıştırıyoruz, üçlü kuvveti. Bir daha çalıştırdık. Sion'un ultisi olabilir. Çıkıyorum o yüzden. Şuradan hemen rakipten kaynak alalım. Aslında Sion'u kesebiliriz burada. Çıkalım buradan. Aa, bu kötü oldu. Mundo'nun gelmesi çok kötü oldu. Yetişiriz büyük ihtimalle.
Böyle kestik. Gördüğünüz gibi şu itemle bile hayvan gibi hasar vuruyoruz. Bu item çok önemli, fani hatıratı. Tamam, şuradan o itemi bitirelim. Çünkü bu yüzde on sekiz veriyor, bu yüzde otuz. Çok önemli. Ben tank item'ı alacağım. Ölü adamı zırhı alalım. Yine tapa gideceğim. Baron var. Ejder'e giderlerse oyunu bitiririm. Baron'a mı girdiler? Baron'a girmişler. Kartuş niye bottan itiyor? Çok güzel. Tamam, biz kestik burayı. Şurada hemen bottan oyunu bitirmeye gideceğim. G G, kazandık. sekiz iki iki oynadık. Gayet güzeldi bence. Hasar tablosuna da bakalım. Eğer böyle maçlarda rakip sizden güçlü hero aldıysa, yani normalde ben gördüm Mundo'yu. Garen videosu çekeceğim için aldım. Normalde almazdım. Yani lane'de çok darlıyor. Daha güçlü. Bir de ilk item olarak ayakkabı alsak daha güzel ol- olabilirdi. Keserdik. Orada bir tık hata yaptım. Yetişemedim adama çünkü. Mobilite önemliydi Garen'de. Siz ilk item ayakkabı alırsınız. yirmi k hasar vurmuşuz. sekiz iki iki oynadık. Kulelere ne kadar vurmuşuz? Kulelere on k vurmuşuz. Mundo da, Mundo da güçlü. Mundo'nun da videosunu çekebilirim. Görevlere de on sekiz k. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.